Şimdi ben hazırlanıyorum. Bekleyin. Ee, şöyle güzel kokular sıkayım da burnuna burnuna gelsin. Dışarıdan yeni geliyormuş gibi yapacağım.
Nereye gidiyorsun sen?
Dışarıdan?
Saat üç oğlum.
E, kızlarla bir dışarı çıktım ya.
Hangi kızlarla?
İşte Zeynepler, Merve'ler hepimiz buluştuk.
Başlarım şimdi Zeynep'e Merve'ne de ha. Mesela bak. Beni geliyorsun.
Dışarı çıkmışlar, beni de çağırdılar.
Nasıl dışarı çıkmışlar ya?
Ben de gideyim dedim.
Allah Allah. Mesela bak. Oğlum sen bu full makyajla bu kokular nereye gittin?
Hayırdır Yiğit?
Ne hayırdır oğlum?
Ama normal değil.
Gecenin saat üçü normal mi? Ee?
Haklısın.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ama ben seni gerçekten uyandırmak istemedim.
Ya başladım şimdi uyandırmak sen benimle.
Nasıl oluyormuş? Sence ben bu saatte dışarı çıkar mıyım? Ben o intikam. Geç yat şimdi.